Ortada bir gevezelik var. Ne zaman bir deprem olsa birileri çıkıyor, siyasetçisinden, sanatçısından, gazetecisinden, işte Twitter'daki o asalak kesime kadar deprem vergilerini ne yaptınız diye sorup duruyorlar. Toplanan bu deprem vergilerinin sen, ben rakamları söyleyeceğim de, toplanan deprem vergilerinin sen nereye gittiğini biliyor musun Sadık?
Abi AFAD nereden destek alıyor? Yani AFAD'ın kullandığı bu kadar malzeme, çadırlarından tutun. Yaklaşık 1000'in üzerinde personel anında bölgeye gidiyor. Peşinden devam ediyor. UMKE'de 12.000 tane gönüllü personel var. 12.000 personelin eğitimi, çalışması, bununla ilgili yaptıkları işler. Şimdi devletin buraya bu kadar hızlı müdahale etmesinin ve hiç kimseden bir şey alınmıyor. Bunların sizce şey nereden karşılanıyor?
Ya bunların derdi o değil. Bunların derdi şu. Bunlar diyor ki siz 2003 yılında iktidara geldiniz. 2003 yılından beri deprem vergisi topluyorsunuz diyor. Öyle bir şey yok. Deprem vergisi diye bir vergi alınmıyor. Bir defa bu birinci yalan. Bak ekran başındaki kardeşlerimden özellikle rica ediyorum. Deprem vergilerini ne yaptınız diyen kim varsa alın bu videoyu onun gözüne sokun bundan sonra. Şimdi Türkiye'de deprem vergisi yok. Özel iletişim vergisi adı altında bir para toplanıyor. Bak Sadıkçım, Twitter'da Ekonomi Gerçekleri isimli bir kullanıcı bütün rakamları tek tek çıkarmış ortaya. Şimdi <coughs> oradan biraz okuyacağım.
Buyurun abi.
Senin de zamanını alacağım, kusura bakma.
Estağfurullah.
Deprem vergileriyle devletin kasasına giren para 147 milyar 200 milyon lira olmuş bugüne kadar. 147 milyar 200 milyon lira. Özel iletişim vergisiyle elde edilen para da 65 milyar lira olmuş. Şimdi 35 milyar diyorlar da 35 milyar dolar diyor bazıları, bazıları 35 milyar TL diyor. Rakamlar o da değil yani. Onu da sağlam bilmiyorlar. Onu da saçma sapan uyduruyorlar. Normalde 147 milyar 250 milyarın üzerinde bir para toplanmış. 212 milyar 200 milyon lira. Ne kadar harcama yapılmış 2003 ile 2020 arasında, bunları anlatıyor Ekonomi Gerçekleri isimli Twitter hesabı. Marmara depreminin yaralarını sarmak için, Sadık dikkat, Marmara depreminin sadece Ecevit döneminde olan Marmara depremi var ya, onun yaralarını sarmak için AK Parti iktidarı bugüne kadar 201 milyar 900 milyon lira, 900 milyon lira para harcamış.
Evet abi.
Bak, Bugüne kadar 212 milyar 200 milyon lira toplanmış.
Evet.
Sadece Marmara depreminin yaralarını sarmak için 201 milyar 900 milyon lira, yani 202 milyar para harcanmış.
Evet abi.
Devam ediyorum. Düzce depremi için 3 milyar 750 milyon lira. Bingöl depremi için 4 milyar 210 milyon lira. Elazığ depremi için 3 milyar 920 milyon lira. Kütahya depremi için 5 milyar 70 milyon lira. Van depremi için 13 milyar 800 milyon lira harcanmış. Devam ediyorum abiciğim. Depreme yönelik sağlık yatırımları için 2003-2019 yılları arasında 105 milyar 500 milyon lira para harcanmış. Kentsel dönüşüm için de 112 milyar 400 milyar lira, 112 milyar 400 milyon lira para harcanmış. Depreme yönelik ulaştırma harcamalarının tutarı 488 milyar 400 milyon lira. Acil yardım yatırımlarının miktarı ise 11 milyar 500 bin lira. Rakamlar nerelere çıktı?
Evet.
Şimdi kısaca devlet toplamda deprem vergisi ve özel iletişim vergisi adı altında 10 yılda 212 milyar 200 milyon lira toplamış. Ama 10 yılda harcadığı para 1 trilyon 210 milyar TL.
1,5 trilyona yakın.
Bak toplanan 210 milyar TL'nin üzerine 1 trilyon daha devlet para koymuş. Bütün depremlerin yarasını sarmış. Nerede bir deprem olmuş? Van'da mı? 3 ay sonra konutlar vatandaşlara teslim edilmiş. Elazığ'da, en son Elazığ'da bir deprem yaşadık. Elazığ'daki konutlarına geçti vatandaşlar.
Aynen öyle abi.
Şimdi tekraren söylüyorum. Bu videoyu kardeşlerim vergiler ne oldu diyenin suratının ortasına böyle yapıştırsın. Devlet bugüne kadar 35 milyar değil deprem vergisi.
147
212 milyar 200 milyon lira toplamış. 17 yılda 1 trilyon 210 milyar lira para harcamış. Yani toplanan paranın 6 katı mı? 7 katına yakın para harcamış. Şimdi buna rağmen ortada bu rakamlar olmasına rağmen Sadık, başta muhalefet lideri çıkıyor diyor ki ya deprem vergilerinden gelen parayı sen ne yaptın, nereye harcadın diyor. Ya ortada rakamlar var. Bak sadece Ecevit döneminde olan depremin mal yaralarını sarmak için 210 milyar para harcanmış. Sadece oraya harcanan para bile depremden toplanan vergilerin çok üzerinde. Bir ana muhalefet lideri bunu bilmez mi? Bilir değil mi? Bunu bilmesine rağmen bile bile niye yalan konuşur abiciğim?
Siyaset yapmanın böyle bir uslubu, böyle bir yaklaşımı olmamalı abi işte. Yani duruyorlar, duruyorlar. Hep böyle anlarında ve AK Parti'nin iyi olduğu bir alan bu. Hükümetin iyi olduğu bir alan. Tekrar ediyorum abi. Recep Tayyip Erdoğan çok çalışkan ve işini iyi yapan ve işini iyi yapanlarla çalışan bir lider. Eğer onunla ilgili siyaseten rakip olacaksanız, yarışacaksanız akıllıca hareket edin. Siz de akıllı adamlarla çalışın ve akıllı şeyler söyleyin ve iyi yaptığı şeyleri takdir edin. Abi gerizekalı gibi hepsi. Bak gerçekten gerizekalı gibi. Yani bir adam çok iyi. Ya dünya rekoru kırıyor. Kalkıp diyorsun ki koşmayı bilmiyor. Ya 100 metre dünya rekorunu kırmış. Bütün dünya alkışlıyor. Sen diyorsun ki koşamadı. Koşamadı ya. Sağ kolu daha fazla çalışıyor. Sol kolu bilmem nerede. Adam dünya rekoru kırmış. Sen ne yapacaksın? Alkışla, takdir et, teşekkür ediyoruz. Şunu da yapabilirsiniz de. Şu daha iyi olabilir de. Bak buna tamam. Ama ne yapıyorlar abi? Kızılay nerede? Ne yapıyorlar? Bu paralar ne oldu?
Ya bugün bir açıklama yapmış Sadık. Diyor ki o enkaz hala niye orada duruyor? Ya enkazı şöyle görüyor. Altında canlar var. İğneyle adeta kazıyorsun gidiyorsun. O enkaz daha niye kaldırılma? Hala niye kaldırılmadı diyor. Ya ne yapacaklar? Kepçeyle dalıp cesetlerle birlikte ya da altında sağ kalan insanlarla birlikte kepçelerle mi dalacaklar oraya?
Abi enkazda
Ya bir muhalefet lideri bunu bilmez mi ya? Yani candan öte Sayın Cumhurbaşkanı söyledi. Dedi ki ya sen İzmir milletvekilisin. Bari bir gün kalsaydın orada ya. 5 saat oraları dolaştın geldin İstanbul'dan Ankara'dan şey diyorsun. Enkaz niye kalkmadı? Enkazın kalkması önemli değil. Arama kurtarma çalışmaları daha dün sona erdi. Aydan Bebek 91 saat sonra sağ çıkarıldı. Aydan Bebek oradayken kepçeyle mi dalsalardı oraya?
bakın abi oradaki hassasiyet önemli. UMKE'nin şeyini gördük. Müdahale çantalarını. A'dan Z'ye her şeyi düşünmüşler. Ne lazım olabilir? Neye ihtiyaç var ise hepsi yanlarında. Ve çok titiz bir şekilde anlık böyle saniyeler hesap ederek müdahale ediyorlar. Ve enkaz altında kaç kişi varsa aslında AFAD hepsini biliyor.
O zaman şöyle yapmak lazım.
Almış bilgilerini ve ona göre hareket ediyor.
O zaman galiba şeyin AFAD'ın, Kızılay'ın falan gidip bölgelerde çalışma yaparken şunu demesi lazım. Çantamız Kemal Bey burada. Çadırımız falan yere kuruyoruz Kemal Bey.
Mobil afet yönetim sistemimiz hazır falan.
Yani böyle Kemal Kılıçdaroğlu'na özel bir yayın yapmaları lazım. Allah bunlara akıl fikir versin. Yani Hacı'ya sormuşlar ya, demişler Hac nasıl geçti? Demiş ki şeytanı taşlamaktan tavafa zaman bulamadım. Şimdi biz de hakikaten bu bölgelerde çok iyi çalışmalar yapılıyor. Eksik var mı?
Onların siyasi bir şeye girmek belki doğru değil ama bir komik bir şey daha var.
Var. Ama
Geçen hafta söyledik. İnanılmaz derecede takiye yapıyorlar. Muhafazakar zeminden oy alıp muhafazakar bir iktidarı yıkıp akıllarınca kendi kafalarındaki arka planlarında sakladıkları şeyi de inşa edecekler. Ama bilmedikleri bir şey var abi. Bakın en son Ayda Bebek çıkarken oradaki kurtaran ekipte olan ekipteki insanların söylediği ilk söz Allahu Ekber. Vay efendim cihat mı var? Vay efendim Allahu Ekber nasıl derler? Ya arkadaşlar sizin yaşadığınız toplumun %99'u Müslüman. Cahilce hareket etmeyi bir bırakın ya. Ya bu insanların milli değerleriyle, manevi değerleriyle çatıştığınız sürece takiye yapıp iktidara gelseniz bile yine gideceksiniz.
abi Allah bir insan hakikaten yani bak ben bir Hristiyanın Tanrı demesinden rahatsız olmam. Tamam mı? Ulu Tanrı, my God, bilmiyorum. Ben bundan rahatsız olmuyorum. Kendi inanışında Allah'a sesleniyor. Ya Allah tektir ve en büyüktür demenin Türkçesi bu.
Allah büyüktür ya.
Bunun nesinden rahatsız oluyorsun sen ya?
Şimdi abi zamanında deniz otobüsüyle Yalova'ya geçiyorduk.
Nesinden?
Pardon, Yalova'dan Kartal'a geliyorduk. Birdenbire inanılmaz bir fırtına olmaya başladı. Havada yağmurluydu. Battı batacağız ama ilk defa öyle gördüm. Yani ciddi derecede bir şey oluyor.
Ateist var mıydı gemide?
Abi bütün herkes yani bak öyle dindar dindar olmayan görüntü olarak söylüyorum. Kim varsa herkes Allah demeye başladı. Ya şimdi zor anda herkes fıtratını aslında ifade eder. Bu bir fıtrat meselesi de. Kaldı ki ya burada bu sevinen insanlar yani Hollanda ekibi değil. Öyle değil mi abi? Yani yadırgıyor. Aa bak Hollandalılar Allahu Ekber dedi. Allah Allah falan diyebilirsin. Alman değil. İsrail değil. Ya Türkiye'nin insanı bunlar ya. Türkiye'nin insanı. Siz gerizekalı mısınız? Bu ülkenin %99'u Müslüman ya. Allahu Ekber, Allah büyüktür demeksinden daha büyük ne var? Kalkıp size hepinizi İslam'a davet ediyoruz falan mı dediler? Şimdi bunu hala anlayamamış insanlar kalkmış bu ülkenin halkına, insanlarına siyasi olarak biz de daha iyi yönetiriz diyorlar. Ya siz daha kendinizi yönetemiyorsunuz. Bu akıl, bu zekayla, yalandan, Yasin okumakla, seçimden seçime, camiye gitmekle bu insanları anlayamazsınız.
Meşhur bir söz var biliyor musun? Diyor ki Amerikalılar zencileri olimpiyattan olimpiyata sever. Niye? Zenciler çok iyi koşuyor ya. Hadi aslanım diye sadece olimpiyatlarda zencileri severler. Bizim bu tür muhalifler de camiyi, Kur'an'ı, Allah'ı seçimden seçime seviyorlar. Başörtülüleri seçimden seçime seviyorlar. Ama millet görüyor Sadık bunu.
Millet bunu görüyor yani. O seçim döneminde Kur'an iken Yasin vel Kur'anil Hakim falan tabii.
Canlı göstermeler filan. Ben her hafta giderim ama bu sefer ise denk geldi, kameralar çekmişler. Tamam yani ben kalpleri bilemeyiz abi, ne güzel alkışlıyoruz. Ama bu sürekli olsun. Yani niye seçim zamanında çok saygılısınız da şimdi böylesiniz? Kaldı ki oradaki,
Yok ama Muharrem Bey'in hakkını teslim edelim. Muharrem Bey her gün Cuma'ya gittiğini söylemişti.
o da güzel. Peki abi bir şey sorayım.
Yani onu
Oradaki giden, müdahale eden ekiplerden, Kızılay'dan, AFAD'dan, UMKE'den, İHH'dan, AKUT'tan herhangi birinden ayrımcı bir şey duyduk mu abi? Ya bir dakika, muhafazakarlara müdahale edeceğiz, bunlara etmeyeceğiz. Şu partilere edeceğiz, bu partilere ya da elini uzatırken bir dakika bir söylesen hangi partilisin diyen bir şey var mı? Kardeşim burada bari siyaseti, siyasi davranışlarınızı, reflekslerinizi zaten saçmalıyorsunuz. Burada unutun biraz yani.
biraz daha kudurtmak lazım. Yani o zaman yayında da söyleyelim. Allahu Ekber. Velillahil hamd.
Allahu Ekber ya.